Galatasaray Teknik Heyeti Gabriel Sara'yı milli arada ekstra çalıştırma kararı aldı. Okan Buruk, 23 milyon euroya Norwich City'den alınan sambacıyı yeniden hayata döndürmek için elinden geleni yapıyor. Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü bir yandan 8 numara transferi için çalışmalara başlarken diğer yandan da Gabriel Sara'ya Ocak ayına kadar son bir şans daha vermek niyetinde. Beklentilerin gerisinde kaldı. Gabriel Sara'nın bu sezon performansı beklentilerin çok gerisinde kaldı. Maç 12 ilk 11 9 maç başına dakika 63 gol 1 gol beklentisi, x, 0. 83 asist 2 asist beklentisi, H, 3.72 topla buluşma 50.0 yaratılan büyük şans 5 kilit pas 2. 6 ülkesine dönmek zorunda kalabilir. Gabriel Sara ise Avrupa'da ve Galatasaray'da başarılı olup milli takım hayali kursa da böyle devam ederse Brezilya'ya dönmek zorunda kalabilir. Sao Paulo'ya dönmek istiyor aslında sambacı bu fikre çok soğuk değil. Daha önce yaptığı bir röportajda yetiştiği takım olan Sao Paulo'da oynamak istediğini şu sözlerle açıklamıştı: Brezilya'ya döneceğim, kesinlikle. Sao Paulo'ya, kesinlikle. Sao Paulo'da hayallerim var, sadece gelmek, insanların beni güzel karşılamasını ve kariyerimi burada bitirmeyi istiyorum demekle bitmiyor. Burada bir şeyler kazanmak istiyorum. Paulista şampiyonluğunu kazandım. Bundan memnundum ama daha fazlasını istiyorum. Bence Sao Paulo, sadece Paulista şampiyonluğunu kazanıp bundan memnun olmak için fazla büyük. RUSYADAN'da bir ilgi var. Bu arada Gabriel Sara, Beşiktaş'tan Spartak Moskova'ya giden Gedson gibi Rus kulüplerinin radarında. Şu ana kadar resmi bir teklif gelmedi. Ancak Ocak ayı için sarı kırmızılı ekip bir teklif bekliyor. Buruk ise öncelikle Ocak ayına kadar geçecek sürede Sambacı'nın göstereceği performansa göre karar vermeyi tercih ediyor.